Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Trabzonspor. Arkadaşlar Trabzonspor, ben Fenerbahçe'yi seçtim çünkü Fenerbahçe bu akşam lider olabilir. Sıralamaya göre yaptım. Trabzonspor 3. müydü? Aynen. Trabzonspor 3. sırada olduğu için o yüzden Trabzonspor rakibim. Ben de şeyim. Anladın siz de. Arkadaşlar bu kadro ne ya? Bir dakika. Fred'i bir alayım şuraya. Şu Bonucci'yi al ya şunun yerine. Çağlar var. İrfan Can var. Bak. İrfan Can'ı şuraya alacağım. Canım istedi. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi maça başladım. Bonucci. Ha, Bonucci'yi koydum değil mi? Tadic. Tadic. Edin Visca. Yani Eren Elmalı. Arkadaşlar Trabzonspor. Arkadaşlar ben şey yaptım. Trabzonspor beni 4-2 yeniyordu. Ben son dakikada bir gol attım, 5-4. Of. Çok güzel olmuştu o ya. Ama arkadaşlar video çekmedim. Çünkü ne bilmiyorum arkadaşlar yani. Canım istemedi. Ben canım isteyince her şeyi yapıyorum. <laughs> Senin abicim alsanıza ya şu Trabzonlardan. Trabzonspor ne kadar zor olabilir? Arkadaşlar Trabzon yener diyorsanız bu videoya abone olun. Fenerbahçe diyorsanız like atın. Fred. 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 Oradan kaç kere yürüyüp attın ya. Edin Visca. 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 Ay. Çok fena. Quaresma. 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 Arkadaşlar Visca çağırıyor arkadaşlar. Ya. İşte Fred. Bravo Fred. Hadi koş Fred. Fred. Pasını verecek o ya. Bravo. Fred sen de. Al Fred. Çek Fred. Aferin Fred. Şimdi ya, of ya. Arkadaşlar Trabzonsporlular üzülmesin, onu da tutuyorum. Her takıma saygım var da.
Mendy. Ya hiçbir şey yok. Hop hızlı oyna. Hızlı oynayın. Hızlıca. Fred çok iyi ya. İrfan. İrfan. Onu da mı alamadın İrfan? Geç geç geç. Arkadaşlar. Benim Galatasaray'da en sevdiğim oyuncu hangisi? Bir de Fenerbahçe'de. Hangisi yorumlara yazın. Szymański kafa hocam. Hocam içeriye girdi. Hayır, top içeriye girdi. Vallahi bak ya. Ya da ben yanlış gördüm. Bonucci. Dušan Tadic. Uğurcan. Gol dedim ya. Ya ben ağzımı açmayacağım ya. Arkadaşlar bugün çok kötü bir olay oldu. Arkadaşlar maç oynuyorduk şimdi. Ben voley vurdum. Ondan sonra arkadaşım da şöyle ayağa geldi şey topa. Ondan sonra yüzüme çat. Burnum kanadı. Dudağımdaki yere soyuldu. Ağlamadım. Neden? Çünkü ben bebek miyim? Hocam hiçbir şey yok. Çağlar daha yeni. Çağlar. Haydi Szymański. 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 Niye ben Szymański? Kısa köşe vuruşu. Hop. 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 Ya abi bu Fenerbahçe niye böyle bir şey yapıyor? Arkadaşlar bu maç 17 Mart'ta oynanacak. Onu simüle ediyorum şu anda. Cengiz'e de hiç top gelmedi. 10 kişiyiz gibi. Szymański vuramadı. Krunic Rovaşata çekemedi zaten.
Arkadaşlar ben bir kere Barış'la rövaşata gol attım ha. Az önce de Mertens'le şey neydi, voley vurdum olmadı. Oradan gol atsaydılar. Vallahi şaşırırdım. Çok fena. Artık Trabzonsporlu olurdum yani. Galatasaraylıyım. Dzeko. Krunic. Cengiz koş. Cengiz. Oha hocam Cengiz'e. 4 kişi mi 5 kişi mi ne? Sıkıştırdılar Trezeguet. Arkadaşlar PES'te Trabzonspor'u o kadar da yenmek şey neydi, kolay değil. Ben oynadım baksanıza. Galatasaray'la. Nasıl? Adamlar bana şeyden neydi, kalem boşken orta sahadan değil dedim. Tam direkten dönüp girdi ama. Szymański gol. Bu gol artık. Gol be. Szymański. Koş koş. Dzeko. Cengiz. Szymański alır o topu. Aldı. Abiciğim Szymański bu. Szymański. <laughs> Szymański. Ben niye ağzımı açıyorum? Futbolcuların ismi söyleyince top dışarıya. Hop. Alırsın oğlum. Ay. Aziz Allah. Aziz Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor, o yüzden Aziz Allah dedim. Enis Destan gol. <laughs> Oy! Enis Destan, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Enis Destan süper gol attı. Enis Destan nasıl be? Ben gol olmaz zannettim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başladım. Livakovic. Fred. Gel ya. Fred al o topu ya. Enis Destan süper oynuyor. Ben de Karadenizliyim, kara kara. Gol gol gol. Gol. 2-1 oldu. 2-1 yaptı Dzeko. Abi çok iyi maç.
Maç sonu gelsin. 88. dakika şu an arkadaşlar. Dušan Tadić. Dzeko. Cengiz. Cengiz Dzeko. Süper bir pas. Kale boş gol. Szymański. Icardi yaptı Szymański. Hat-trick. Uğurcan o topu eline alsaydı tutardı da. Ama Szymański 90'a çattı. Çatala. Maç şimdi bitecek arkadaşlar. Fred. Dzeko. Dzeko Cengiz. Ve arkadaşlar maç bitiyor. Görüşürüz diyorum. Bay bay.